Evet arkadaşlar, bana, bana babam böyle Lego seti aldı, karavan seti. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum ama annemle babamla yaparız.
Ya yuh, kaldır.
Üçümüz de böyle işte arkasında resimleri böyle, önünde de resimleri böyle. Açmak için bu çok gerekli. Bir tek neresinden açılıyordu? Ben bana verdi. Poşetleri bir açacağız. Önce aa, kağıdı da varmış. Ne müthiş. Kağıdı yok mu sandınız? Kağıdı da varmış. Ne güzel. Kağıdının resmi işte böyle. İşte şey. İşte poşetle büyük bir poşette. Bir poşette ama işte böyle poşetle poşetli büyük poşet. Ama bir poşet ama ve bu da son poşet. Tekerlekler. Evet arkadaşlar, şimdi poşetlerini ben çıkarttım. Annem de bir şeyler söyledi bana. O kadar ben işte bisikletlerin, bisikletlerin tekerle lastikleri burada. Arabanın lastikleri de burada. Aslında burada beş lastik var ama sizde size altı lastik görünüyor. Bir lastik, iki lastik, üç lastik, dört lastik, beş lastik, altı. Size yedi, altı, yedi, yedi görünüyor sadece. Bu kadar. İşte vitesi de burada. Gördünüz mü? Hepsi değişik parçalarla dolu. Bunu nasıl yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Susu kağıdına bakarak yapabiliriz üçümüz de. Hepsi de bu kadar. Legolarda da bir beş parça ya da on parça olabilir. Arkadaşlar kağıdını göstereceğim şimdi. Böyle kağıdımda bu kadar alet var. Nasıl yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Böyle kağıdına bakarak yapabilirim. İşte bir bisiklet burada. Önce tekerleklerini takıyoruz. Bu kadar. Böyle sayfalarda bu kadar. Burada bitti. Değişik türleri de var. Bakın. Değişik türleri.
Değişik türü, değişik türü. Böyle değişik türleri de var. Evet arkadaşlar, kanalıma videomu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.